Selamünaleyküm, Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sizler için Güzelyurt'un Akyamaç mahallesindeyim. Burada mesire anı yapılmış. Oraya doğru yol kat edeceğim. Hadi beraber gezmeye diyorum. Burası meydan. Buradan gençler top oynuyorlar. Bakın. Burada detaylı videolarım var sokak aralarında. İyi akşamlar. Öbür videomda bahsetmiştim. Çeşmeler ve su harika olmuş burada. Gerçekten. Şimdi bir sokak yukarıdan geçersem daha rahat olacağını söylediler. Buradaki Akyamaç mahallemizin suyunu doldurun doldurun götürün arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli. Şuradan sokaktan geçeceğim. Yavaş yavaş.
Yukarıda da kilise cami ve gizemli evler buralarda da var. Manzara da farklı farklı alanlardan çok güzel gözüküyor. Tahminim bir üst sokağa çekmiştim. Bu sefer kızma kızma. <laughs> Akıllı orası. Ablalarım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sana da iyi akşamlar.
Oho, rüzgar. Bakın burada da çeşme var. Su bol olunca her yerde çeşme de bol oluyor. Gidelim bakalım. Mesire Hanı neredeymiş?
Evet. Kırmızı kırmızı olanlar ne biliyor musunuz? Alıç arkadaşlar. Bakın. Biraz daha zoomlayayım. Tam olmuş işte. Şimdi yeme zamanı. Şu an Akyamaç'ın arkasına düşen tepenin yanındayım. Hadi biraz daha yol kat edelim. Bakın bir daha çeşme. Yaklaşık 500 metre ileride. Herhalde mesafem az kaldı. Şöyle sizlere küfür küfür rüzgar eşliğinde. İnşallah sesim anlaşılıyordur. Tepelerin güzelliğiyle. Tilki de gidiyor arkadaşlar bak. Dur şurada zoomlayacağım tilkiyi. Kaçma. Kaçırdım. Tepenin arkasına girdi.
Allah. Mesire anını bulamadık. Nerede ki acaba? Daha da ileride mi ki? Şu tepeye çıkınca mı ki? Farklı bir yere mi yaptı? Değil mi ama? Şurası mı ki acaba diye. Burada maden ocağı var da. Biraz daha ileriye gidelim bakalım. Oo. Evet. Evet, bir çeşme daha. Böyle su bol olunca dedik. Çeşme de bol. Burada da mescit de var. Bakın. Piknik yapabileceğiniz alanlar mevcut. Bayırda çıktım ama maalesef bulamadım. Yerel halktan birini bulmazsa daha şu virajları da alayım. Ondan sonra geri döneyim. Artık daha ilerideyse başka zaman gezeceğim.
Ama bisiklet krosu için harika yerler. İnişler, çıkışlar muhteşem. Şuradan artık geri döneceğim. Sadece mescit var burada görünen. Demek ki burada da değil. Biz farklı bir rotadan geldik. Sizlere şöyle çevreyi zoomlayayım. Normalde ben buraları daha önce çekmiştim videolarını. Bura mescit. Burada da çeşme var. Mescidin içinde çayına varana kadar var. Gelip burada çay içebilirsiniz. Böyle tepecikler. Coğrafik olarak engebeli bir arazi ama görsellik olarak çok güzel. Ailenizle gönül rahatlığıyla gelip gezebileceğiniz yerler. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Mesire anını bulamadım. Bulunca sizlere tekrar bir video çekerim. Görüşmek üzere inşallah.